Evet değerli arkadaşlar, çok uzun bir müddetten sonra diyorum. Evet, siz videosuz kalmadınız gerçi. Ama ben bir askerdeydim. Vatani görevimizi yaptık, geri geldik arkadaşlar. Kısa bir dönemde askerliğimizi bitirdik. Şimdi ise yepyeni bir heyecanla tekrar soluğu Kadıköy'de aldım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Sizleri de özlemişim, röportajı da özlemişim. Bülent abimi de çok özlemişim ve sokağı da. Gerçekten gördüğünüz gibi çekimlere non-stop tüm hızımızla başlıyoruz. Mükemmel bir sorumuz var. Kızlar nasıl tavlanır? Bakalım hem erkeklere hem de kızlara soralım. Nasıl tavlanırmış?
Dünya dönüyor, herkes görüyor, devir değişti, Faruk soruyor. Goy goyu bırak hadi sohbeti kaç. Eğlence başlıyor, ritmi aç. Dinleyin kızlar.
Rica ederiz, rica ederiz. Ses geliyor değil mi? Sorun yok. Evet. Gördüğünüz gibi ilk başta reddedilmeye zaten alışkın bir ekibiz biz. Ee, onun için artık reddedilmek bizim hoşumuza gidiyor. Hatta alışkanlık yaptı. Reddedilmediğimiz zaman rahatsız oluyoruz değil mi abi? Reddedilmemiz lazım. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
İsim neydi?
Filiz.
Filiz Hanım, Faruk ben de memnun oldum. Sokak röportajları yapan muzip bir ekibiz.
Farkındayım.
<laughs> Muzip olduğumuzu mu?
Evet, belli oluyor. <laughs>
Evet, dakikasında yakaladık Filiz Hanım'ı gördüğünüz gibi. Kadınlar nasıl tavlanır sizce?
Tavlamak istiyor gibi olduğunuzu hiç belli etmemeniz lazım. Cool.
Ya cool hareket.
Evet.
E peki belli etmediğin zaman da nasıl anlayacaksın karşındaki?
Anlarlar, hiç merak etmeyin. Bayanlar anlar.
Sen anlar mısın?
Ben anlarım.
Mesela nereden anlarsın?
Yani şöyle e, e, direkt e, hamle yapmak yerine daha nazik bir tavırla daha mesafeli durmak mesela. Ama şu an e, sizin yeni jenerasyonda fazla mesafe kalmamış, onu da fark ediyoruz. Çok net, çok açık. Yani o bütün büyüsünü bozuyor. Bizim jenerasyon biraz daha fa- e, farklıydı o konuda. Üzülüyorum sizin için. Romantizm yok sizde.
Biz demeyelim ya, ben evliyim yani, ben bayağı o şey geçtik de.
<laughs> Belli, gençsiniz. Yani seksen sonrası doğumları kastediyorum. seksen beş sonrası. yetmişliyim ben, söyleyeyim.
Aa, gerçekten çok tebrik ediyorum.
Evet.
Süpersiniz.
Ay ne güzel.
Duruşunuz, e, özgüveniniz ve sempatiniz.
<laughs> Moral oldum. Ya çok teşekkür ederim.
Siz evli misiniz?
Ee, yani
Çok sağ olun. Var mı mesajınız gençlere? seksen sonrası.
gençler, gençler biraz daha cool takılsınlar bu konularda. Ee, fazla hızlı davranmasınlar bence. Tavsiyem bu. Daha çekici olurlar.
Filiz Hanım. Filiz Hanım çekiciliğin en büyük sırrını söyledi.
Evet.
Acele etmeyin.
Kesinlikle.
Evet. Daha demin Filiz Hanım çok doğru şeyler söyledi değil mi Bülent abi? Hakikaten. Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Abi bu mümkün değil zaten yani. Bu, bu sırrı bu çocuktan alamazsınız zaten. Kızlar nasıl tavlanır?
Kızlar nasıl tavlanır?
Yes, yes.
Yani çok zor değil aslında kızların beklentileri bir nazik olacaksın, kibar olacaksın. Ee, Anlayacaksın, dinleyeceksin. Biraz gezmeyi seveceksin. Yeterli bence.
Şu an mesela ilk tanışmadayız.
Hı.
Tamam mı? Ben sana kibar ve nazik olacağım değil mi?
Tanışıyorsak kibar ve nazik olman lazım ama. Yani kibar ve nazik tanışmaya gelirsen ben kabul etmezdim.
Okey. O zaman ben seni tanıyorum ve ilk buluşmamız.
Tamam.
Okey mi? Senin adın Büşra, ben de Faruk. Evet Büşra'cığım nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Çok naziksin, ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ne yapalım? Neler istiyorsun? <laughs> Aa, iyi, iyi. Ne demeliydim?
Vallahi çok uzun zaman geçti ve üzerinden e, kocam var.
Sevgilin var mı?
Dört yıldır evliyim, on yıldır beraberiz.
Evliyiz.
O yüzden benden benden çok geçti.
Kocan değişti mi?
E, değişti. Değişti.
Abi ablacığım çok sağ ol, ne demek? Oğlum seviliyorsun. Kalplisin kardeşim. Evet. Gördüğünüz gibi Kadıköy'de sevgili. Burada hem bizi izleyen bir kardeşimiz hem de biricik sevgilisi var. İsim neydi?
Kaan.
Kaan ve
Serra.
Ben şimdi daha yeni çıktım sınavdan. Ondan sonra vallahi bir on beş yirmi dakika oldu, şimdi geldim.
hayırlı olsun. Var mı yanma?
Biraz var ya. Kafalar biraz şey.
Ne sınavıydı?
Isı transferi.
Isı transferi.
Aynen.
Yani ısılar arası yolculuk diyorsun.
<laughs> Evet, biraz böyle yorulduk ama şimdi öyle bir kafa dağıtmaya indik.
Peki sana soracağım Serra. Kaan ilk ısıyı sana nasıl verdi? İlk ısı derken elektrik açısından.
İlk ısıyı. Ha, bana bana Toto almıştı.
Biraz garip bir soru oldu.
Çok
Ha, aynen.
Toto mu?
evet, böyle oyuncak almıştı. Hani ilk buluşmaydı, ilk tanışmaydı daha doğrusu. Çok hoşuma gitmişti. Yani çok böyle ince bir davranıştı. Sonra ben aslında Toto'yu hiç sevmediğimi söyledim ve bana gidip Toy Box almıştı sonra.
Çok güzel bir ilişkiymiş ya. Toto, Toyboz falan.
Ya ilk tanıştığımız anlarda ben ilk yolda görmüştüm. Ondan sonra öyle bir ortak arkadaş tarafıyla bir buluşma sağladık. Öyle elimizde boş gitmek istemedim. Hani çiçek mi çiçek şimdi böyle fazla abartı kaçmasın diye küçük bir şey almıştım da onu da tutturamamışız pek.
Çok tatlı bir kız değil mi? Merhabalar. Senin tatlının hakkında bir yorum yaptım. Onun hakkında bir soru sorabilir miyim? İsim neydi?
Ezgi.
Ezgi. Sen yaş kaçtı Ezgi?
Derim otuz bir.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Ezgi, senle özel bir çekim yapmak istiyorum. otuz bir yaşına gelmiş ve bu kadar minyon durmayı başarabilmiş bir özelliksin. Genetik mi yoksa kendine gerçekten özen mi gösteriyorsun?
Sayım yani. <laughs>
Kısalıkla alakası yok. Yüzün falan avran gerçekten çok çocuksun. Çok bebeksi hatta daha doğrusu sevgili seyirciler. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok sağ ol. Çok incesin, ben de iyiyim. Ezgi, sevgilin var mı?
Sevgilim var.
Ne zamandan beri?
Ee, iki buçuk sene.
İki buçuk sene. Artık ciddi bir rakam yani değil mi? Belli bir sene geçmiş. Var mı ufukta evlilik falan?
Yok, hayır, istemiyorum. <laughs>
Okey. Peki seni nasıl tavladı sevgilin?
Tinder'dan tanıştık.
Oo.
<laughs> Evet. Enerjiye bağlı bir şey. Tutunca hani tavlama ihtiyacı kalmıyor. Hı.
Sen an itibariyle yakaladın mı sevgilini? Yani o enerji tuttu mu an itibariyle?
Tabii yani iki buçuk <laughs> sene oldu. Bir zahmet tutmuş ama.
Buluştuğunuz an tutuldu mu?
Ha, o anda evet, aynen öyle.
Yani o anda oldu.
Evet.
Evet, Tinder'ın ne kadar önemli bir uygulama olduğunu <laughs> böylelikle bir kez daha anlamış oluyoruz. Ee, Tinder'da gezin beyler. Buralarda bence boşuna oyalanıyorsunuz. Ee, arada duyurular yapıyoruz. Arada storyler falan paylaşıyoruz. Yaz da geldi. Yazın da çok böyle bomba görüntülerimiz olacak. Ayrıca Instagram'da et faruksapolat hesabından beni ekleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz valla çok merak ediyorum. Bence abone olun yani. Ben merak ediyorum, soruyorum ya, merak ediyorum kısmı onun içinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutlu bir karenin ortasındayız. Yani ee, güzel motor, güzel bir ilişki. İsim neydi?
Şafak.
Şafak ve Gizem.
Gizem.
Şafak seni nasıl tavladı?
Tavladım.
Aa. Evet, gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, işte böyleleri de var. Seni nasıl tavladı anlatsana biraz.
Ya beni ilk baştan görünüşle değil de <laughs> görünüş offside'dı başta. <laughs>
Neden? Aa, üstüme iyilik sağlık. Olacak iş değil, offside verdi Gizem'e.
Sonradan düşünce, konuşma tarzı olarak
Gizem'in daha çok düşüncelerini benimsedin.
daha çok konuşması ve düşünceleri.
Ki şu an Gizem'in vazgeçilmez özelliği sende nedir?
Ee, vazgeçilmez özelliği derken onun bana karşı olan. Bana karşı olan.
Yok der gibi ya, ben anlamadım bir şey. <laughs> Düşünüyor şu an ha, zaman kazanıyor bak.
Hayır, kesinlikle bana sadık olması.
Yapalım ya.
Oo.
Aa. <laughs> Hello, hi. Evet, bir o, bir boy, bir hello, bir hi yani gördüğünüz gibi. Telefondaki arkadaş erkek mi?
Arkadaşım. Evet.
Sevgili mi?
Hayır.
Okey. Seni tavlamak isteyen bir erkek nasıl tavlar?
Beni tavlamak isteyen bir erkek nasıl tavlar? Ya beni tavlayamaz ki. Benim onu tavlamam lazım. Mesela gözlerle. Olmaz mı?
Ha, direkt kontak diyorsun.
<laughs>
<laughs> Şu an hipnoz oldum arkadaşlar. Ee, neden sen tavlıyorsun?
Yani ben beğenirsem bitti.
Neye göre beğeniyorsun?
Gözlerle her şey hallolabilir.
Gözlerle. Yani seni tavlamak isteyen birisi de senin gözlerine kontak kurarak seni tavlayabilir. O zaman.
Sence?
Bence tavlayabilir.
<laughs>
E, en son var mesajın izleyenlere?
Çok yakışıklısın.
Ah. Bir kızı nasıl tavlarsın?
Bir kızı mı? En çok para mı tavlarım baba?
Para mı?
Para.
E, paran yok, nasıl tavlayacaksın?
Param yoksa ee, neye tavlarım baba? Karakteri mi tavlarım ya?
Karakter. <laughs>
Karakter her zaman vardır baba. Her, ben her zaman takip ederim baba seni.
Seni seviyoruz ve izliyoruz. Bak emin ol ha, izliyoruz.
Ama onu yayınla olur mu?
Oğlum bak sarhoşsunuz diye söylemiyorsunuz değil mi bu lafları?
Biz sarhoş değiliz her zaman.
Yemin ediyorum izliyoruz. En az yirmi tane videonu izlemişimdir.
Her zaman YouTube açayım ben sana. YouTube açayım göstereyim, ben takip ederim.
Eyvallah vallahi ne mutlu bana. Tabii bazı tipler vardır, onları hayatta tavlayamazsınız. Onlar böyle <laughs> doğayla ilişkilerini tamamen kapatmış insanlarımızdır. Hem kızı hem erkeği. Yani cinsiyet ayrımı yapmaksızın şimdi pozitif ayrımcılık da yapmayalım. Ama onlar doğaya karşı, dünyaya karşı kendilerini tamamen kapatmışlardır. Abi merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
Çok teşekkürler. İsim neydi abi?
Salih Saral.
Abi bir erkek olarak nasıl bir kadın tavlarsın?
Öyle şeylerle işim olmaz benim.
Ya ama şimdi bir erkek...
Tavlamak amaçlı mı?
Evet.
Yani metot olarak mı?
Nasıl tavlarsın? Metodun nedir?
Ağır takılırım, ağırdan.
Ağırdan sıfır.
Ağır alırım önce. Fazla saldıray yapmam. Direkt yavaş yavaş. Adabıma göre öyle şeylerle çok işim olmaz. Onun için yani bayan tavlamak için uğraşmaya gerek yok. Şu anki dönemde zaten kendileri geliyor.
Onlar tavlanıyor mudur? Ha, evli miyiz?
Evliyiz.
Ee, evli olmana rağmen gelenler olursa herhalde reddediyorsun.
Tabii direkt direkt.
Değil mi? Hiç yenge hanımı aldattın mı?
Yok ya öyle.
Abi aldatmışsın. Resmen aldattım dedin ya.
Hayır demedim abi, nasıl dedim ya, nasıl dedim ya.
<laughs> Ben şu an onu anladım yani. Ya, ya şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Aldatmadım, yok. Aldatmadım.
Evet, ee, umarım ömür boyu mutlu olursunuz abiciğim.
Amin.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok... Ama bir bekledi ya yani, böyle ağır bekledi. Neyse, bize de orayı tıraşlayalım. Yenge hanım, Salih abinin eşi izlerse videoyu kesinlikle biz sadece mizah amaçlı o sözleri söyledik sizlere diyorum ve hanımefendileri durduruyorum. Sevgililerimi bekliyoruz.
Evet.
İkiniz de sevgilisi gelecek.
Evet.
Dörtlü olacaksınız.
Evet.
Evet kızlar, gördüğünüz gibi. Alper seni nasıl tavladı?
Yani eee, biz zaten önceden de tanışıyorduk. Yani çok aktif bir şey yapmadı öyle.
Hazır tavladım zaten diyorsun.
Yani evet.
Ki Oğuzhan seni nasıl tavladı?
Bizi arkadaşımız tanıştırdı. Ortak arkadaş.
Tamam, tanışmayı sormuyorum ama. Seni illa ki hani bir erkek bir kadını tavlar ya.
İkinci buluşmamıza çiçek aldı. Bir anda çantasından çiçek çıkardı. Falan böyle.
Orada sen tabii mest oldun falan.
Evet.
Nasıl yaklaştığı çok önemli. Yani kafa yapısının uyuşması, kibar olması, yani düşünceli olması, bunlar çiçekten balondan daha önemli şeyler.
Alper'in en vazgeçemediği özelliği nedir?
Çok vicdanlı olması.
Vicdan, vicdanı kesinlikle vazgeçilmez özelliği mi diyorsun?
Evet.
Oğuzhan'ın?
Onun da iyi kalbi. <laughs> Masumluğu.
Gördüğünüz gibi kızlar hazır. Bunlar iki sene evlenirler sevgili seyirciler. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Ya sana göre kızlar nasıl tavlanır?
Em, kızlar nasıl tavlanır? Hoşlandığı, ilgi duyduğu şeyler hakkında konuşulursa.
Mesela? Yani o konu hakkında bir bilgiye sahip değil adam.
Mesela.
İlk buluşma falansınız.
Şu an fikrim yok sanırım.
Didi Yasin geldiniz mi hiç?
Yok gelmedik ama inşallah bir gün geliriz. Kanka kızları nasıl tavlarsın?
Kızları tavlamama gerek yok abi. Şu imajım yetiyor.
Gördüğün an mest oluyorlar mı?
Tabii abi yetiyor.
Şu an bir örnek göster desem.
Sen göster ben tavlayayım abi.
Aa, o kadar iddialı.
Evet.
Tamam, ben sana inandım kardeşim, güvendim, süpersin.
İyi akşamlar abi.
İsmini rica edebilir miyim?
Büşra.
Sevgilin ya da eşin var mı?
Yok.
Kalbin boş mu?
Evet.
Peki tamam. Seni tavlayacak bir adam nasıl tavlar?
Bilemedim. Ya planlı bir şey olmadığı için. O yüzden aklımda da öyle bir şey yok şu an.
Ama takdir edersin ki şöyle bir yön karakter bilgisi oluşturmuştur senin profilinde. Yani işte şöyle...
Ya dış görünüş olarak mı soruyorsunuz?
Dış görünüşe bir örnek verelim.
Bilemedim şu an.
O kadar mı ya?
<laughs>
En son sevgilin ne zaman oldu?
Olmadı desem.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Herkesi kalbime almıyorum. Alırsam da... Ee...
Olacak.
Aa, kocam olacak dedi. Süper bir açıklama gerçekten. İlerideki kocana bir mesaj ver hadi buradan, anın olsun. Çocuklarının babası, biricik eşin, yarın.
Ben nasıl herkesten sakınıyorsam o da kendisi sak- sakınsın.
Kıskanç bir arkadaş. Bunu da böylelikle anlamış olduk.
Kıskançlık değil de bu biraz... E...
Senin olan senindir ya. Bundan daha ötesi yok yani Büşra. Buna kıskançlık deniyorsa kıskançlık diyelim bir zahmet. Doğru mu?
Olsun bari.
Kızlar nasıl tavlanır?
Abi kızlar kendileri, onlar beni tavlıyor abi. Sıkıntı yok.
Yok abi, kız tavlamak ne bileyim ben hiç anlamam.
Ömür boyu.
Şöyle bir bakış atsam.
Sen direkt öldürürsün.
Abim e, şimdi nasıl diyeyim sana ben?
O nasıl bir tavır oğlum? Bu tam business. Business kafasıyla tavlarım diyor. Bir düzeltirim kendimi diyor. Bir gırtlak <clears throat> temizleme falan.
Sonra işte abim böyle biraz mallık falan olacak. Anladın? Salağa yatar. E, salağa yatacaksın işte. Cool davranacaksın abi. Arada
Zeki kız salak erkek ister mi?
İster.
Farklı bir bakış açısı. Sana gelelim.
Abi bence en iyisi ciddi ilişki.
Oğlum ciddi ilişkide nasıl tavlarsın işte onu soruyorum.
Abi normal.
Ağır abi.
İlk görüşte.
Düğünden mi çıktınız?
Yok abi.
Bu ülkede yaşıyorsan parayla ya. İstediğin kadar. İstersen yüzün olmasın, gözün olmasın, paran olsun yeter.
Ama sen çok şeysin ha. Yanık bir tipsin.
Faruk soruyor.
Tıpkı Serenay gibisin ha. Çok benzettim seni. Hiç benzeten oldu mu?
Oluyor arada bir.
Evet, gördüğünüz gibi Serenay Sarıkaya ile birlikteyiz arkadaşlar. İsim neydi?
Gülce.
Gülce. Çok basit bir sorum var. Öncelikle sevgilin var mı?
Yok.
Okuyor musun?
Evet okuyorum.
Nedir?
Psikolojik danışmanlık okuyorum.
Seni tavlamak isteyen bir erkek nasıl tavlar?
Valla beni tavlamak isteyen erkek tavlayamıyor. Genelde bilmiyorum hani bir anda oluyor. Yani o aura ile ilgili bir şey sanırım.
Evet, sadece aura mı? Yani mesela senin vardır kafanda illaki bir profil. Huyu suyu, tabiri caizse karakteri.
Yani yok. <laughs>
İlgin mi olacak, sert mi olacak, maço mu olacak, romantik mi olacak?
Kriter koymadım. Yani öyle bir kriter, önce ön yargılı yaklaşmamak gerekiyor zaten.
Tamamen carpe diem diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Peki psikolojiden anlıyor musun şu an?
Birazcık. <laughs>
Psikolojik seviyesi nasıl olmalı?
Kızından kızına değişir yani.
Kızına göre değişir.
Tamam, sana göre işte.
Bana göre bilmiyorum ya. <laughs> Hoşgörülü olması gerekiyor herhalde.
Hoşgörü.
Romantik olması gerekiyor.
Uğur peki sen yengeyi nasıl tavladın?
Rizeliyim ben. Horonda tavladım. Vallahi horonda tavladım. Horon oynarken tavladım. Koluna girilir ya. Gittim onun koluna girdim.
Ciddi misin?
Vallahi billahi orada tavladım.
Peki şey o e, sen niye kızın koluna giriyorsun falan abisi kardeşi?
Öyle bir şey yok.
Yok mu?
Karadeniz'de öyle. Herkes birbirinin koluna giriyor ya. Sıkıntı olmuyor.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bölümde de böyle ilişkilere yönelik bir sorumuz oldu. Gayet güzeldi. Çok keyif aldık. Güzel cevaplar vardı. Belki ileride çocuklarınızın annesi ya da babası olacak insanları kırmayarak tavlayabilir misiniz? Biz en azından bunu öğrendik. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. Kanalımıza abone değilseniz her zamanki hatırlatmamı yapıyorum. Abone olunuz. Çünkü gerçekten Faruk Soruyor farkıyla yakında müthiş videolar gelecek. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.